Bugün KFC Biscuits yapacağız. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalardan bir tanesinde Kentucky Fried Chicken tavuk nasıl yapılır videosu çekmiştik ve gerçekten Kentucky lezzetine ulaşabilmiştik. Bundan esinlenerek de madem tavuğunu yaptık o zaman bisküvisini de ekmeğini de yapalım diye düşündük. KFC menü şeyine de şuradan ulaşmanız mümkün. Şimdi burada şöyle bir şey var. Orijinal tarifte iki tane bizim çok alışık olmadığımız ürün var. Bir tanesi buttermilk. Geçen sefer de bahsetmiştim buttermilk'in ne olduğundan. Onun yerine yine kefir kullanacağım. Bir de orijinal tarifte krem tartar kullanılıyor. Krem tartar aslında aktarlarda bulabileceğiniz, internetten söyleyebileceğiniz bir şey ama evinizde bulunmama ihtimali yüksek. O yüzden krem tartara alternatif olarak kabartma tozu ve sirke kullanacağız. Ben ikisiyle de deneme yapacağım. Orijinal tarifte neye benziyor ve yerine koyduğumuz elemanlar da neye benziyor diye bir denemeyle başlayacağız. Şimdi bu tarafta kabartma tozum var. Kabartma tozlu olarak ayırdığım reçete var. Diğer tarafta da krem tartarla alakalı olan reçete mevcut. Bunları çok daha önceden porsiyonladığım için şu anda ne kadar koyduğumu gerçekten hatırlamıyorum. Ama aşağıya bakarsanız ben bir reçete olarak vereceğim. Reçeteyi ortadan ikiye böldüğünüz zaman ikisini de ayrı ayrı siz de denemek isterseniz benim verdiğim reçeteyi tam olarak ikiye bölerseniz iki ayrı tarifi de yapmanız mümkündür. Artık o zaman başlayayım. Hangisinden başlayayım Ahmet?
Tartarlı'dan başladı.
Tartarlı'dan başlayayım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bir kefirimizi dökelim. Şimdi öncelikle buna bir böyle krep kıvamı verecek kadar bir unu, biliyorsunuz bu yine soğuk hazırlarmış gibi şöyle tek elimi hamurun içine sokarak karıştırmaya başlıyorum. İçine margarini de koyuyorum. Şimdi bu biraz el alışkanlığı gerektiren bir tarif. Sebebi de şu: benim verdiğim ölçüde hamur biraz daha yapışık bir hamur olacak. Ondan sonra tezgahın üzerine alıp unun üzerine hamuru yapışkan olmayacak kadar unla besleyeceğiz. Ama yine de yumuşak bir hamur elde etmeyi amaçlıyoruz. İçine margarini de koyuyorum. Şimdi bu noktada neye benziyor biliyor musunuz? Bizim hani zamanında yaptığımız bir kuzu burger videosu vardı. Kuzu burgerde de güzel bir brioche tarifi vermiştik. Brioche'un içine de en son hatırlarsanız tereyağını koyup ondan sonra yoğurmuştuk. Bunda reçete Tereyağı esanslı margarin kullanılmasını söylediği için öyle kullanıyoruz. Margarini bu arada oda sıcaklığında başlatırsanız tarife içine karıştırmanız çok daha kolay olur. Şöyle göz kararı. Şimdi ne dedik? Şöyle. Hayır, yani bu hangi yaba elli insanın kullanması için alınan eldiven? Hala anlamış değilim ya. Evet, gördüğünüz gibi artık bu hala çok yumuşak bir hamur ama eldivenime de yapışmıyor. Şimdi bir yemek kaşığı kadar krem tartarım var. İçine bir tutam tuz, bir tutam şeker koyuyorum. Güzel bir yoğurma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yoğrulması çok kolay. Şimdi bunu koydum. Şimdi sıra geldi. Şurayı bir temizleyelim. Bunu yine diğer unu açmakta kullanırız. Kabartma tozluğu yapıyorum. Evet. Unumu koydum yine. Bir yemek kaşığı kadar sirke. Elma sirkesi tercihimiz. Bak, içine elma sirkesini koyunca hamurun toplama şeyi bile değişti ha. Şimdi içine yine margarinimi koyuyorum. Evet, ikinci hamuru da şöyle bir yapışıklığı geçecek şekilde. Sonradan eklememizin bu arada bir sebebi var. Geçen seferkinde söylemedim. Özellikle krem tartarsız olan versiyonda sirkeyle kabartma tozunu ne kadar geç buluşturursak o kadar bizim için iyi. Evet, bir eldiven krizinden sonra tekrar beraberiz. Eldivenlerimi yeniledim. Anneme teşekkürlerimi sunup tekrar hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Neyse, çok az kaldı bu eldivenlerden kurtulmama. Evet, şimdi artık zamanı geldi. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Evet, bir tutam tuz attım. Bir tutam şeker attım. Bir de kabartma tozumu attım. Evet, ikisi de hazır oldu. Artık gözünü seveyim, ben bu eldivenlerden bir kurtulayım. Buraları bir temizleyeyim. Tepsimi falan çıkartayım, beraber olalım. Evet, çok şükür eldivenle <laughs> işim bitti. Artık kesmeye falan başlayacağım. Şekillendirmeye başlayacağım. Şimdi bunların tipini fırına koyduktan sonra da ayırabilmek için iki tane ayrı bardak kullanacağım. Biri diğerinden daha büyük. Şimdi normalde KFC boyutunda olan bu. O yüzden KFC için KFC'nin tam reçetesini yaptığımı Bu bardakla keseceğim. Valla merdaneye bile gerek olmadı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan bir tane kestim. Şöyle koydum. Bir tane daha kestim. Bunu da böyle koydum. Bir tane biraz daha kabarık oldu. Bir de şöyle uzunlamasına bir şey yapmış olalım. Şimdi bunun hangisi neydi? Onu tekrar tarihe kayıt düşmek adına söyleyelim. Burada küçük çaplı olarak gördükleriniz krem tartarla yapılmış olanlar orijinal tarife uygun şekilde. Diğerleri ise alternatif olarak kullandığımıza uygun şekilde yapılmış olanlar. Artık fırına girme vakti geldi. Fırın üflemeli şekilde 220 derecede ısıtılmış durumda. Orta rafta 10-12 dakika çevresi nasıl ne zaman kızarırsaya kadar bakacağız. Şimdi alıyorum fırına, bir 10-12 dakika sonra beraberiz. Haydi görüşürüz. Ya şimdi çok enteresan bir şey oldu. 12. dakikamızı tamamladık. Kabartma tozu kullandıklarım kızardı. O yüzden onları alacağım. Şimdi bunlar kabartma tozu kullandıklarımız, bunlar oldu. Yani tek sebep bunların daha fazla un ihtiva etmesi olabilir. Bunları, şunları da sertleşmiş zaten bu arada. Bunları bir 15 dakikaya tamamlayacağız. Anlaşılan o ki. Yani işin enteresanı alternatif reçeteyle yaptığım daha çok KFC'ye benzedi. Bunlara göre. Yani kabarması, şu biliyorsunuz şurasından göstereyim. Yani şeyin significant tarafı, signature tarafı budur aslında. Bunu da her istediğimize şey yaptık. Bir de açıp içine bakalım. Şuraya bak abi, güzelliğe bak yani. Sekeyim önce. Bakıyorum. Gerçekten aynısı ya. Yani hiç krem tartar falan söylemenize gerek yok. Yani iki tane ihtimal var. Ya ben bir şey yanlış yaptım ki çok yanlış yaptığımı düşünmüyorum. Krem tartar konusunda dolandırıldım galiba. Çünkü başka bir açıklaması olmasının imkanı yok. Normalde bunların buna benzemesi gerekiyordu. Olmadı. O yüzden siz Kabartma tozu ve sirkeye devam edin. Ben aşağı yine krem tartar yazacağım. Ama ben olsam bununla devam ederim. Normalde tavuğun yanında yiyoruz. Buna Amerikalılar scones da der. Amerikan olmayabilir sadece. Amerikalılar öyle diyor. Ve tereyağıyla yenen bir şey.
Mutlu musun?
Mutluyum. Bu arada bunu kahvaltıda balla, reçelle falan da yiyorlar. Ben çok hamur işlerinde daha önce ballı calzone videosunda bundan bahsetmiştim. Hamur işinin tatlı olmaması durumunda ben üzerine tatlı hiçbir şey sürmem. Buraya bakarsanız ballı pizza hamuru nasıl açabileceğinizi de görebilirsiniz. Şimdi bir de buna bakalım. Şöyle. İçini açtım.
Kapak gibi.
Kapak gibi açıldı. Yani bu biraz daha bak kabarmasıyla alakalı falan bir sıkıntısı var bunun. Bu arkadaş biraz sıkıntılı. Bunun sıkıntısı gerçekten krem tartar konusunda benim dolandırılmış olmam. Yine de yani emektir. Sürelim. Tadı zaten aynı bu arada. Ondan eminiz. Böyle kötü demem. Tava ekmeği falan vardır ya böyle kabarmaz. Biraz daha ona benziyor. Keteye benziyor daha çok. Yani bir daha yapacağımı sanmıyorum ama bir kere daha gösterelim. Yani abi.
Budur ya.
Baksana abi.
Net budur.
Yani dışı hafif sert, içi yumuşacık ekmek gibi.
Aynısı.
Siz boş verin, alternatif tarifle aynen devam abi. O zaman ben gidiyorum. Ahmet sizle baş başa bırakıyorum. Bye bye.